Ama yapmayacağım.
Yok kuşum, sadece salonda malonda bir şey varsa.
Neli yapacağım?
Domates biberli.
Tamam. Biber çok acı değil mi?
Acı değil biber.
O bilerek acı almadım.
Acı almıyorlardı. Ama birkaç tane acı alacağım, onları normal tat versin diye. Şimdi yapmayacağım da yok acı biber zaten. Şimdi salça koyacağım. Dur aşkım. Oğlum gözüm teşekkürler. Kocam izin vermiyor. Ev turu yok ya. İzin vermiyor kocam.
Bu da senin.
Bunun şey mi?
Şu ikisi güzel. Esra. Al bunu.
Kettle takamıyorum. Kettle taktım mı atıyor.
Tamam.
Efendim?
Sinan. Sinan, bunu takınca şartel atıyor.
Efendim?
Çay yap istiyorsan. Ben bunu yaptım, sen de çayı yap.
Neyi? Neyi takınca?
Onu.
Neyi takınca?
Şunu çaycıyı.
Ya hepsi aynı anda çalışıyor ya, ondan öyle ya. Bak makine de çalışıyor. Kaldırmıyor. Şimdi o kalsın şimdi.
Ya.
Sen ocağı kapatınca şey yaparız.
Tamam.
Ocak da elektrikli değil mi?
Ne?
Ocak elektrikli değil mi?
Hı hı.
Bak ocak, bulaşık makinesi, televizyon. Hepsi aynı anda çalışmıyor. Bir şey yapayım. Ben oraya gireyim. Tuvalete gireyim. Ne yapayım?
Kendi nereye gidiyorsun? Sinan hani yanında duracaktın.
Ne yapayım?
Nereye gidiyorsun?
Yoruldum, tuvalete gideceğim.
Ha tuvalete mi gidiyorsun?
Dışarıda O
Odama gidiyorsun anladım.
Ya bana da verir misin lütfen?
Paşayı elledin, elini makarnaya soktun.
Hayır.
Ha? Ha? Yürü.
Ellerimi hep görüyorum ama.
Sinan tuvalette.
Masayı sildim. Ben senden önce de sildim.
Sildi.
Yok ben senden önce.
Tamam sen masayı sildin, Esya da burayı toplayacak. Ben de sigara keyfisi yapacağım.
Ben de keyfi yapacağım.
Makarna var, eklemek isterseniz canım söyle bekleyeyim.
Değil, değil.
Ama başka.
Var, nasıl yok?
Demedim ki başka dedim.
Var.
Tam işte yani. Ya neden çok dedim.
Sinan bu çayı yeni mi yaptın? Ne zaman bu?
Eski sayılır.
O ne demek?
Eski.
Eve geldiğimizde mi yaptın?
Evet.
İyi, ellerinden öper o zaman aşkım.
Ama ne oldu biliyor musun? Ekmek çok iyi. Soğan.
Acayip zor oynamayı sevecek mi?
Soğanlı ekmek.
Yok.
Soğanlı.
Sinan sen ekmeği yeni aldın?
Hı?
Yeni mi aldın?
Neyi?
Ekmeği.
Hayır.
Nereden geldin?
Vardı diye almadım.
Ya.
Nasıl?
Acayip güzel.
Acı değil değil mi?
Benim de açalım. O da olmaz.
İlan da makarna sürekli benden.
Senin makarna hoşuna gidiyor.
Bir dahaki sefere de ben yapayım.
Sinan artık benimkisi de seninki gibi oluyor. Çünkü sen Antep salçası koyuyor musun diye tadı öyle oluyormuş.
Doğru.
Ne oldu?
Ben bu makarnanın videonu çekeceğim.
Şey,
Yaparken.
bu arada
Ezel bizi çek mutlu aile makarna yerken diye.
O şey
vlog çekerken yayın açmamam lazım.
YouTube'da da canlı yayın açılabiliyor.
Yok teşekkürler.
Anne. Mesela diyelim hesabım kapandı diyelim burada.
Hı?
YouTube'da şey yapabiliriz.
Kimse merak edip izlemez.
Her şeyi biliyor ha.
Canlı yayın.
Kira çok istiyordu YouTube açmak bu arada.
Siz şey görmediniz değil mi? Vlog kamerası.
Gördüm.
Gördünüz mü?
Gördüm. Hatta şuraya konulan mikrofonlar da böyle.
Hı.
Ben size daha
Aşkolar ekran çift tıkları hiç tıklama yok. Saatlerdir yayın yapıyorum.
Oğlunu alır mısın?
Hiçbir şey de atmıyorlar. Şey! Paşa!
Korktu. <laughs>
Paşa! Hmm.
Otursun yani.
Ya senlik bir şey yok. Gider misin?
Hoş.
Kanat falan olsaydı ona göre bir şey vardır.
Her şeyi yemek istiyor.
Ne?
Ekmek bile yiyor hayvan.
Evet. Bugün ekmek yiyordum geldi ekmeğim.
Sinan hocayı nasıl dinliyordu ama?
Ha, hoca varken oturmuş dinliyordu. Ne kadar akıllı.
Neyse teşekkürler.
Kedi o.
Başka yemek yapmayı bilmiyorum. Ne yapayım ya? Bunu bilmeyenler de var. Ben bunu bileyim.
Bu arada ben çok güzel çiğ köfte yaparım. Sen benim çiğ köftemi hiç yemedin.
Hmm.
Yurtta öğrendim. Çok güzel yapıyorum.
Bana nasıl yapmıştı ama.
Yap da yiyelim.
Söylüyorum ama yapmıyorum.
Market vlogu çekeceğiz.
Hmm. Yılbaşı ağacı alacağız mı?
Hı hı.
Hı.
Çorapları da alalım. Şeye gidelim.
Alırken vlog çekeceğiz.
Şöminemiz olsaydı keşke.
Şey markete gidelim. Anladım.
Dördümüz gideceğiz. Vlog çeke çeke gideriz işte.
Oraya.
Şeye gidelim.
O market.
Hı.
Orada çeyiz falan var. <laughs>
Hayır. Bizim markete gidelim.
Daha fazla şey olan yere gideriz.
Orada var işte, ben baktım oraya.
Her şey var mı? Kıyafet de mi?
Kıyafette çorap var. Pijama var.
İşte. Var mı?
Var var. Ben su almaya gittiğimde gördüm.
Ama her dördümüze göre.
Ne bileyim güzel var mı?
<clears throat> Yılbaşı pijama giyeceğiz hepimiz.
Hayır, hayır ya.
Ben şey olacağım.
Siz gidin başka bir yere ya.
Noel Baba olacağım ben.
Ne olur mu olacak?
Sen de Noel ana ol.
Sinan insan yılbaşına beni bir yerlere götürür Sinan.
Noel abi. Evet ben de onu diyecektim. Siz gidin biz de kız kıza parti yapacağız.
Öküz ya, pijama giyeceğiz diyor ya.
Siz annem al götür.
Ha öyle mi?
Evet.
Ben sizde kutlayamam.
Yok vallahi annem götür.
Ona yine bana olacak.
Git annem götür.
Benim yaşım yok.
İçirme ama ne olur çekilmiyor. Aşk kuşum. Aşk kuşum böyle.
Ay, Sinan'ın yanına gideceğim ben. Sinan kuş. Aynı böylesin.
Görüyor musun Merve?
Ayakkabısından çıkarmadan Sinan abiye sarılıyor.
Görüyorsun Sinan.
<laughs> Aşk kuşunu.
Ay çok acıkmışım ama. Biz ne yedik? Siz hamburger yediniz. Biz ne yedik?
Yemedim ki.
Yedik.
Ben öyle sarma atıştırdım.
Yedik ya.
Yalatma yedin ya.
Hepsini yemedim Esra abla. Bir ısırık kaldı.
Hepsini yemiyorsan niye söylüyoruz?
Ama ben söylemedim ki.
Hamburgerci kazansın diye mi? Ben söyledim.
Ben hepsini yedim.
Ama ben zaten yemeği bekledim. Sonra yiyemiyorum diye.
Ama bu sefer makarna yedi.
Aferin, bu sefer abur cubur yeme diyor.
Çünkü evde abur cubur yok.
Oh ne güzel. Sinan sakın alma abur cubur.
Çünkü bilerek almadım.
Sanki okulda yiyorum.
Sen dün Nesli'yle kavga mı ettin?
Evet.
Neden?
Şeyle, Coco Pops'la.
Her yer Coco Pops ya.
Allah belanı versin.
Her yer Coco Pops çocuğum.
Almayacağım. Sinan, ben almıyorum, Sinan alıyor, İpek alıyor.
Biz sana Sinan diyormuşuz.
Kime diyorsun lan?
Hı? Anlamıyorum ben.
Ekmek ver. Ekmeğimi niye kaçırdın?
Ben...
Yok, benim ekmeğim yok.
Ekmek.
Ben buraya iz bıraktım ama.
Ya bir kesin sesinize ya.
Kes sesini. <laughs>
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 Kesin sizsiniz ya.
Konuşamadım sinirden.
Mesela diyelim kavga ediyorsun konuşuyor.
Bugün hoca bana ne dedi?
Hı.
Ne kadar çirkefsin sen öyle dedi.
Ya.
Ciddi misin?
Sabah geç kaldım öyle yapıyor. Böyle bir daha geç kalırsan 3 gün yok yazırsın dedim. Sen dedim ne diyorsun dedim. Sadece dedim ben bir şey yapıyorum dedim. Bak bir dedim.
Öyle denir mi hocaya, sen ne diyorsun?
Dedim hayır ama çok sinirlendim. Sonra böyle yapıyorsun.
Olur mu anneciğim?
Ama sonra böyle yaptı bak. Sonra üzüldüm ben ona. Sonra dedi ki sen niye bağırıyorsun dedi. Ben dedim ki hocam sinirlendim dedim. Bir de kalkamadım dedim. Ondan sonra tamam bir daha geç kalma dedi. Tamam dedim.
İyi. Saçımı yaparken geç kaldım mesela.
Öyle dedim. Ben dedim tabii ki arabamız bozuldu gelemedim dedim.
<laughs>
Ben uyuyamadım. Ay.
Hoca izliyorsan hoca. <laughs>
İzlemesin. <laughs> Bir de diyor raporluydum ya ben 3 gün.
Ben seyredin.
Durum attım işte elbisemle. Gittim okula diyor sen niye gelmedin hastayım diyor ama hiç de hasta gibi değildin durumlarında.
Ben o yüzden sana okula git dedim. İyileştin artık gidebilirsin dedim.
Ben hoca dedim ki, hocam dedim.
Durumlarını görmüş.
Hocam kalk.
WhatsApp'tan. E kapat öğretmenine durumunu. Niye açıyorsun öğretmenine durumunu?
Ne, herkes açık.
Ben öğretmen dedim ki hocam uyuyakaldık bir de Sinan abi annem kalkmadı dedim. Hoca tamam dedi.
<laughs>
Ben de diyorum ki arabamız bozuldu, yürüyerek geldik.
Oha.
Yine fazla dürüst olma. <laughs> Hocam Sinan abi uyandırdım uyanmadı.
Öyle mi dedin?
Kalktım da böyle arabayı ısıttım tamam. <laughs>
Aa, ağzımda kaldı.
Anne böyle
Uyuduğum yerde mi dedim?
Ben de Hira'ya diyorum ki neye ısıtmış arabayı, ne ara indi arabayı ısıtıyorum.
Sinan.
Öyle mi dedim?
Ben şey diyorum, ben annem yapıyor Sinan. Bu sersem sersem siz gidin. Aysa ben sürerken de böylesindir.
Gerçekten öyle mi dedim? Arabayı ısıttım dedim.
Geçen uyuyorsun. Ben bekliyorum ki kalk diyorum.
Sen de mi duydun?
Öyle dedim, ben de buna dedim ki Sinan dedim.
Ayakta uyuyor.
Ayakta uyuyor, siz kendiniz gidiyorsunuz.
Böyle bekliyorum, bekliyorum. Dedim herhalde kalktı üstünü değiştiriyor. Bir baktım böyle bu sefer. Ayakları kalkmış.
Ama
Annem en doğru düzgün yatan annem. Ve kenara çekmiş ya.
Hiç kıpırdamaz.
He. O sırada biz.
Seninle yatılmaz zaten.
Seninle asla yatamıyorum ya ben.
Hayatta yatmam ben bununla. Bir de yanında
Çok kötü yatıyorsun.
Ne aşağıya ben sanki sizinle yatıyorum. <laughs> Allah Allah.
Ben onlara diyorum ya. Önceden ben gideyim arabayı ısıtayım. Sizi üşümeyin diyorum ya.
bizden önce iniyor arabayı şey.
Aklımda o varmış hele. <laughs>
Geçen de işte bu pazartesi gittik simit alıyoruz.
Hı.
Sinan abi 3 tane simit aldı, yedi arabada. Vallahi 3 tane simit aldı arabada yedi.
Bir şey diyeceğim.
Maşallah Sinan öküz gibi olacaksın ha.
Anne, pazartesi günü mü?
Daha yeni tartıldım 87 olmuşum.
Sinan karnım böyle. Oha.
Bir şey diyeceğim anne.
En son kaçtım diyorum 80'e düşmüştüm.
Bir şey diyeceğim.
7 kilo almışım.
Şimdi pazartesi günü mü ne böyle? Sinan abi dedim böyle. Arabayı ısıttım falan böyle şey gibi, vampir gibi. <laughs> Giyinmiş böyle ceketini falan. Şey görünce sen düğüne yetişiyoruz. Hazırım ben gidiyorum. <laughs> Hazır mısınız? <laughs>
Sinan sabah çok komiktin. Ben de gözümü açamıyorum. Dedim siz kendiniz gidin dedim Sinan dedim bu halde.
Bir de şey yapıyor, Esile param var mı?
Gelince biz sana...
Ve gelince veririz.
Gelince biz zaten alıyoruz gidiyoruz geri okula.
Annem çıplak bebeğini göster. Kafası koptu çıplak bebeğin. Anne çıplak bebeğini göster. Kafası koptuğunda söylesene.
Kafası kopmuş.
Kafası nerede?
Yani kopmadı, kayboldu kafası. Çıkaracaktım ben. Ne zaman çıkaracağım?
He anne hep şarkı çıkaracağım diyor. Bir roman diyorum, bir şu diyorum, bir şu diyorum.
Çıkartacakmış.
Tamam.
Vursunlar.
Ay çok yoruldum ya.
Vursunlar. Koyu kahverengimi.
Allah'tan makarnanın hepsini yapmamışım ha.
İlacımı şimdi içeceğim. Sabah mı içeceksin Sinan abi?
Efendim gülüm?
Şimdi ilacımı içeceğim. O ilacı.
Tamam.
Dedin 12 saatte bir.
Evet.
Senin bir sabah mı içeceğim? Yoksa hep akşam mı? Akşam.
Yo onu ne yap biliyor musun? Her gün her akşam bir kere iç.
Ha.
Sen boş ver 12 saat.
Tamam.
Çünkü o 500'lük ağır olur.
Tamam.
Sen gün her akşam bir tane iç yemekten sonra. Çünkü antibiyotik biraz şey ağır bir ilaç, çok içme.
Aferin.
Ama var ya domates biber de çok güzel oluyor ya.
Aferinle aynı anda içme.
Tamam. Bir saat arayla.
Aferin'i sabah iç, yemekten sonra onu da akşam iç.
Onu akşam. Oha ne yaptın?
Ay.
Hira'ya bak anne.
O ağzım yandı kız.
Acı. Sonda acı geldi ama.
Evet. Salça da varmış.
Ben yiyemedim biberlerini falan.
Hı?
Hı?
Aferin kız. Böyle ye gözüme gir minnoşum. Sen de yemişsin aferin. Artık annelerin yemeği yeniyor değil mi?
Hı hı.
O zaman yaşasın, yaşasın abur cubur alma bak eve.
Aç da bugün valla. Hayır alalım.
Yaşasın.
<laughs> Tanırlar bro.
Yaşasın.
<laughs>
Yaşasın abur cubursuz ev. Yaşasın yemek yemek.
Ay anne ya.
Dur ben
Sinan abi annem geğiriyor.
Sinan abi annem öpücük attı bana.
Kız dur kız. Kız dur kız.
Yalan söylüyor.
İçinde.
Ne?
Annem öpücük atıyor bana bayağı.
Ne oluyor?
Bir şey yok.
Annem öpücük attı hepimize bize.
Sana da öpücük gönderdi sana.
Hı.
Annen mi?
Ha?
He, sana öpücük gönderdi.
Aşkım ekmek de yiyorsun onu söylüyor. Niye kilo almıyorsun anne diyor.
He.
Ben niye anlamadım?
Birimiz öpücük diyor, birimiz ekmek diyor.
Bu çay yeni ya, bence yeni demiyorum.
Yeni zaten.
Kocam, kocam, kocam!
İmam.